Benim orada en çok dikkat ettiğim konu tabii ki şu çevre açısından. Oradaki siyanürlü dışarıda bilinen bir toprak var. Bu toprak ne kadar tehdit oluşturuyor? Havada bir zehirleme olabilir mi? Suya karışabilir mi? Toprağı zehirleyebilir mi? Kirlilik oluşturur mu? Bu konuda bizim mobil araçlarımız orada.
Oluşturur mu?
8 tane aracımız var. Jeoradarlar dahil, mobil bizim en son donanımlı topraktan ve sudan aldığımız numuneleri tek tek incelediğimiz çok güzel araçlarımız var, oradalar. Ekibimiz orada. Bizim ekip herhalde bir 50 kişi varlar orada. ÇED Genel Müdürü olsun, çevre yönetimi hepsi oradalar. Orada herhangi bir riske şu ana kadar rastlanmadı.
Yeraltı suyuna karışma ya da havaya siyanürün karışma riski.
Evet. Evet. Toprak, su ve havayı takip ediyoruz biz.
Bu sürekli takip ediliyor mu şu anda?
Günde 9 tane numune alıyorlar. 3 tane ayrı laboratuvar var. Bizim dışımızda 3 ayrı bağımsız bu işi inceleyebilecek laboratuvar var. Üçüne de gönderiyorlar.
Şöyle bir riskten bahsediliyor. Yağış olursa bu risk daha da artar. Buna karşı bir tedbir ya da bununla ilgili bir çalışma var mı?
Doğru. Orada devlet su işleri bir dereye doğru akmış çünkü. Sabırlı Deresi dedikleri bir dereye doğru akmış. Sonra gittik yerinde tek tek gördük biz. Oraları gezdik, baktık arkadaşlarla. Şimdi dere bir taraftan özellikle Mart, Nisan'da yağışın yoğun olduğu dönemlerde su gelecek oradan. O su toprağı alıp aşağıdaki baraj gölüne doğru götürdüğü zaman bir tehdit oluşturacak. Bugün gördüğümüzde devlet su işleri ekibi 8 metre kadar bir bent yapmışlar oraya. Bunu daha da yükseltiyorlar. Bir üst tarafta bir de 30 metrelik bir bent yapıyorlar sular gelmeden. Yani akan toprağın, tehlikeli madde gibi kabul ettiğimiz o toprağın yanına su gelmeden geri tarafta iki yerde bent yaparak suları kesiyorlar. Sonra deplase ederek ayrı bir kanaldan aşağı göle ulaştırmaya çalışıyorlar. Yani aklınıza gelebilecek ne kadar tehdit varsa orada, tehlike varsa bütün bakanlıklar o konuda teyakkuz halindeler. İnşallah bir şey olmayacak diye düşünüyorum ben.
Size bugün bir soru sorulmuş. Ben soruyu cevabınızı görmedim. Twitter'da gördüm. Halk TV muhabiri size diyor ki dünyada liç sahaları 150 metreye kadar çıkarken burada 250 metreye izin verilmiş deniyor. Hatta sizin ona şey diyorsunuz, siz basın mensubu musunuz diye soruyorsunuz. <laughs> Bu soruya cevap verdiniz mi?
Şöyle verdim.
Verdiyseniz cevabı ben de rica edebilir miyim?
<laughs> Şöyle daha öncesinde ilk soru şu. Neden ilk gün orada değildiniz? Bir hafta sonra geldiniz gibi bir soru. Ama karşımızda muhabir arkadaşlar var, kameralar var. İki tarafta da korumalar, kalabalık, halktan insanlar, oradaki şoförler falan varlar. Yan taraftan bir arkadaş, yaşta genç olmayan muhabire benzemiyordu. O yüzden sadece arkadaş soru sorunca dedim ki gazeteciyseniz soru sorun <laughs> manasına gazeteci misiniz dedim. Evet deyince cevap verdim. Onda gerçi bugün sağ olsunlar gazeteci misiniz dedikten sonraki cevabı vermemişler.
Dedim ki özel sağlık nedenleri. Burada tüm Türkiye'nin önünde doğrusu bundan bahsetmek çok da hoş değil. Ama narkozlu bir ortamda, ameliyat olduğum bir ortamda aynı gün buraya gelme imkanı da ne yazık ki yok. Çok önceden ayarlanmış, randevular alınmış, hastane ayarlanmış, doktor ayarlanmış bir ortamda da girmek zorunda kaldım. Ayrıca bizim Ali Bey'le şöyle bir anlaşmamız var. AFAD İçişleri Bakanlığı'na bağlı.
Ali Yerlikaya'dan var.
Tabii. Bir yerde sel oluyor, bir yerde heyelan oluyor, bir yerde başka bir şey oluyor. İlk sorumluluk İçişleri Bakanımız. Anında Ali Bey ne var ne yok işini gücünü bırakıyor. Zaten Alparslan Bey'le beraber Dubai'den geldiler. Herhalde Dubai'den ilk Erzincan'a inen uçak o olsa gerek. İşin başındalar. İkinci gün biz konuşuyoruz Ali Bey'le. Beni ilgilendiren tarafta bir şey var mı? Ben geleyim mi diyorum. Gel derse koşarak gidiyorum. Veyahut da abi sizin yapı işleri gelsin de şu tespitleri yapsın derse onları gönderiyoruz. Orada birkaç kişinin beklemesinin çok bir faydası da yok, manası da yok. Ama doğrusu niye oraya gitmedi, zehirlenmekten mi korktu vesaire gibi bizim malum işte bize muhalif olduğunu zanneden gruplardan, bu benim kaçıncı linç yiyişim onu da bilmiyorum da çok da muzdaribim bu konuda. Çok kötü örnekler de var. Böyle bir şey geldi orada. Ama bunların
Şu sorunun cevabını ben de rica edebilir miyim? Ben de görmedim çünkü cevabınızı.
şöyle, orada evet bir grup onu söylemiş olabilir. Ama bizim ÇED raporlarında 2000 sayfadan fazla bizim sorularımız ve cevaplar var. ÇED raporu şöyle veriliyor. İki tür ÇED var. Birisi bakanlık veriyor. Bakanlığın vermiş olduğu ÇED raporları daha çok kirleticilik vasfı yüksek olanlar için. Daha az kirleticilik vasfı olanlara il müdürlükleri veriyor. Bir adam fabrika kuracaksa bize geliyor diyor ki ben şu işi yapacağım. Biz o işin ne yaptığını, karını, almasını, satmasını bilmeyiz. O yaptığı işin dışarıya, çevreye bir zararı var mı yok mu ona bakıyoruz. Onun ötesini çok bilmeyiz biz. Daha sonra adam fabrikasında üretim yapıyor, Sanayi Bakanlığı ilgileniyor veya Ticaret Bakanlığı ilgileniyor veya enerji tarafı, maden tarafı ilgileniyor. Biz ama orada prosesi baştan sona takip ediyoruz. Herhalde ÇED için ortalama 20 veya 25 kuruma görüş gönderiyoruz. Diyoruz ki burada şöyle bir faaliyet olacak. Şunları yapacaklar ve şunları vaat ediyorlar. Şöyle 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 üreteceklermiş. Ne diyorsunuz? Bunun içerisinde Enerji Bakanlığı var, Tarım Bakanlığı var, Kültür Turizm Bakanlığı var, ilgili yerel idareler var, valilik var, belediyeler var. Sordukça soruyoruz. 25 kurumdan görüşün tamamı olumlu gelmişse oradaki belediyesi dahil, yerel idareler, valilikler dahil ve ilgili bakanlıkların genel müdürlükleri dahil. Normal, tamam biz bu prosesi gördük, yapabilir demişse bizim söyleyecek fazla bir şeyimiz kalmıyor. Sonra vatandaş görüşünü açıyoruz. Onlar da ikna olmuşsa hadi yapabilirsin diyoruz. Bizim böyle bir işlemimiz var. Ve orada şimdi eğer o üniversiteden arkadaşlarımızın dedikleri doğruysa zaten baştan sona şimdi didik didik edilecektir onlar. Savcılıklar bakacaklardır. Proseste ne öngörmüşler, bize ne teklif etmişler, bunu tutmuşlar mı tutmamışlar mı, oradaki kazada kusur olanlar kimler? Bunu bir anda işletme kusuru diyerek işletmecilere veyahut da şu bakanlığın kusuru diyerek oraya atmak çok ahlaki değil gibi geliyor bana. Bunu biraz bekleyerek Açılan bu soruşturmalar neticesindeki çok kısa sürede ben sonuçlanacağını zannediyorum. Orada tam doğruyu görmek daha düzgün olur.
Siz bu konuda sizin bakanlığınızdaki personelde bir idari görev kusuru tespit edilirse gereğini yapacağını söz veriyor musunuz?
Elbette. Ne demek o yani? Niye yapmayayım ben? Hiç kimse babamın oğlu değil. Orada koca koca birileri makamlara gelmişse, birisi bakan yardımcısı, birisi genel müdür, birisi genel müdür yardımcısı, daire başkanı vesaire vesaire vesaire. Devlet buna yüksek maaş veriyorsa, altına araba vermişse, tahsis etmişse bu hava atsın diye verilmiyor ki. İşini yapsın diye veriliyor. O işini yapmakta kusuru varsa ben bilmem, hukuken sorumluluğunu çeker bu işin. Ben yıllarca belediye başkanlığı yaptım. Kaç tane soruşturma geçirdim bilmiyorum. Bundan daha normal ne olabilir ki? İşini düzgün yapan insanlar giderler, doğru cevabını verirler. Hukukta kimseye eziyet etmek için herhalde icat olmadı. O yüzden bu konuda hiçbir endişe olmasın kimsede.